Hepinize merhaba. Bugün birlikte oda suyu videosu çekiyoruz. Oda suyu. Hoşçakalın arkadaşlar. Biz şimdi oda suyu yapıyoruz. Ama nasıl yapıyoruz? Eşyalarımızı göstererek, evimizi göstererek falan yapıyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada benim oyuncak yerim var. Bakın arkadaşlar. Burada benim Mickey Mouse'um var. Çok güzel. Bakın arkadaşlar buraya boyunu da içi çok güzel. Bir Mickey Mouse'um var. Şöyle koyayım. Burada da yine başka figürler var. Çok güzel bu babaanneme. Yolladı. Burada da son tatlış bir bebeğe verimiz var. Bakın. Burada da başka bebekler görüyorsunuz. Burada da benim fotoğrafım var. Burada da benim e, şeyim var. Bir dakika göstereyim. Bu da şöyledir. Ha, şurada. Bakın. Bakın bak. Bakın şimdi. Bakın. Nasıl? Birazcık düşüyordum ama. Beni çok güzel yapıyordum ama. Bu yer nasıl yapıyordum demin arkadaşlar söyleyeyim de. Bu yer vararken arasından da bu yer tutuyorum ki kaçmasın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben de ittim önüme. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi ilk yapacağım bakın. Evet. Bir daha. Evet kocaman şey. Aa. Aa. Şimdi ilk onu da yapıyoruz. Evet. Şimdi koya ikisini bir daha yapıyoruz. Burada öğrenmeniz. Yanlışlıkla koyduğuma takamadım. Ya. <laughs> Buradan. Bakın arkadaşlar. Evet. Bu ayak. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın. Buraya. Buraya. Evet. Bunu buraya koyayım. Burada da çok güzel bir kaktüsümüz var. İsterseniz bir karıştırayım. Ne var? Seni seviyor musun? Evet. Arkadaşlar benim dövmem yaklaşıyor. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Benim dövmem yaklaşıyor. Bakın. Dövmem yaklaşıyor. Bakın arkadaşlar şu da var. O da. Bir, bir dakika. Pastamı. Bak şurası gitti işte. Bunu. Evet. Evet. Bana buraya şarkı kesin şeker falan. Zaten orada herkes bilir. Bakın arkadaşlar burada yastığımız var. Evet, otanda bir şeyler var. Evet arkadaşlar, bunlar yapacağımız işler var. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu dondurma çıkıyor. Bu da buraya şey ya. Bu buraya sos ya. Gerçekten içinde şekerleme varmış değil mi? Göz döküyor. Yani bu yemez. Ama aslında dökülmüyor. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bu altında da belediye yazısı var. Bakın arkadaşlar. Şimdi yanlış yaptım ya. Bakın arkadaşlar burada bizim bir dondurma sütümüz falan var. Burada dondurma.
Hadi dondurmamız. Bakın arkadaşlar, buradan mavi şekerleme akıyor. Burada da mavi şekerlemeler. Dökünce böyle döküyor da bir şeker çıkıyor da mavi şekerlemeler. Ha, şimdi bebeğimi seviyoruz. Şöyle şunu şöyle de yapayım da arkadaşlar. Gerçekten bu ıslanmış gibi. Dur bir dakika bir. Evet. Bir dondurmamız. Şimdi şaş. İsim güzel. Evet, sayılmamış. Şaşlar ver bakalım. Böyle bir var. Yine var. Altında da baby var. Var. Burada da baby var. Yazısı var. Evet arkadaşlar. İstersen buradan açıp hep sesini işaret ediyoruz. Ama biz bunu bağladık çünkü her gün buraya bantınca çıkıyordu. Ben de onu ben çalışıyordum. Hadi bakayım. Bunu da bu yana koyayım. Ama daha yatakta işimiz bitmedi. Burada bakın arkadaşlar. Kilidimiz falan var. Bakın. Burada da matruşkalarımız var. Matruşkalar herkes biliyor. Evet. Bakın. Bunun içinde de aynı şekilde. Bunları açıp açıp göster. Bakın arkadaşlar. Göstereceğim. Da, bir de burada var. Evet arkadaşlar. Kalküleyinde. Ha, kalküleyinde. Kendisi bu şekilde. Bakın. Burada da Happy Birthday yazıyor. Bakın. Happy Birthday yazıyor. Çok ışık satıyordu. Galiba pi bitmiş. Biz ona pi takarız, buraya şarkı falan söyler değil mi? Ay dediğimiz var. Bunun da pi bitik tabii ki de. Bir de pi bitik var.
Koymuyor. Bu da en küçük erkeğimiz. Buraya şey var aslında, burada at, buraya at yer var. Bakın. Bu da böyle hiçbir yok. Böyle aşağıda da. Evet arkadaşlar, kalklerimiz de buraydı. Burada da bizim kuşumuz var. Bir dakika tanıtayım size de. Aa, burada lamba da var, bir dakika. Göstereyim size. Buradan ışık yanıyordu. Büyük bir. Evet arkadaşlar. Aa, buraya ayırayım mı? Kuş. Bakın arkadaşlar, şimdi bunları yerine. Bakın. Evet. Bu saatim de var. Bakın arkadaşlar, burada da onun yavrusu var. Evet arkadaşlar. Evet şimdi. Ne? Bakın arkadaşlar, burada da benim kitap. Burada da bunu atım var. Ee, pasaya döküldü işin. Aa, bakın arkadaşlar, burada da benim buraya böyle kitaplarım var. Bakın arkadaşlar, bunun özelliği bakın şimdi. Bunu seviyorsunuz. Bak buradan ne giyecek kovadan. Bakın. Bu kovadan da giyiyor. Ondan sonra çocuk alması için bu kovadan da giyiyor. Ondan sonra bu delikten çıkıp bu delikten de çıkıyor. Ondan sonra buradan da bir şeyler çıkıp çıkıp dönüyor. Bunda sadece bu iyiydi. Arkası da böyle oyun parkı falan.
Bakın arkadaşlar, kahve içmeyi ister misiniz? Evet arkadaşlar, bunu buraya döndürünce. Evet, başka ne var, başka ne yok, başka ne var? Burada da bir kitap var işte de. Evet. Aa, benim en sevdiğim kitap. Bakın bir dakika, şu da. Bunlar hepsi yine James kitaplar. Şimdi böyle falan. Aa. Evet arkadaşlar, bu da benim küçük hikayemdeki o geceyken okuduğum masal. Burada da bir Evet. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şu açıyor da. Heh. Bakın. Evet arkadaşlar. İsterseniz bir size okuyayım. İyi vermiş bir yokmuş. Yavru içinde, kahve içinde uzak bir ülkelerde bir civciv yaşarmış. Civciv çok tatlıymış. Yuvasında çimlerle otlarla falan oynarken de bir ses duymuş. Camdan bakıp sese bakmış. Ve hayvan sesleri gelmiş. Ya, ya, çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık ha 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 ha. Çok sesleri gelirken camdan bakıp neler varmış bakmış. <laughs> Çok güzel, bir çok güzel hayvanlar var. Hemen de gelip daha çok güzel onlarla oynayayım. Sonra gittikçe gitmeye başlamış. İşinden demiş ki benlerden kesin korkmaz. Ya ve bana söyleyemez ya, ben çok korkuyorum demiş. Onlar da onun sözlerini duymuş işinden. Demiş ki ben size, ben size inek demiş ki ben size, ben size üç ama üç ama üç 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 ama üç ama üç sana vermek sen iyi sanıyorsun bak bizim aradığımız sen katıl ve beraber yaşıyorum.
Evet, hatta beraber yaşayalım. Demeye başlamış. Sonra yavaşça onun yanına gelip oynamaya başlamışlar. Ondan sonra gece rüyasında çok güzel bir horoz görmüş. Ve horoza bakıştı. Camdan camdan bakıyormuş. Bakın arkadaşlar. Camdan bakıyormuş. Çok güzel. Ya, camdan baktık. Camdan bakıyormuş arkadaşlar. Dipçi e, camdan baktıktan sonra da um, horoz yeri um, horoz yeri ilk, ilk atan on, onları görmüş. Ondan sonra da ondan sonra da küpünü oynamış, saate bakmış gibi kitap olmamış, hayal koymuş. Ondan sonra hmm, hayvanlardan dışarı bakmış. Hmm, ondan sonra çiçekleri sulamış, ağaçlardan bakmış, ağacın üstüne çıkmış ve uyumuş ve gece olmuş, uyumuş. Rüyasında neler neler görmüş. Size de anlatamayım. Bakın arkadaşlar neler neler görmüş. Ve bu masal da burada bitmiş sayılır. Evet arkadaşlar. Burada da ayıcığım var. Bakın arkadaşlar burada oturuyor. Bakın. Burada da bir aksesuarlarımız var. Burada da buraya bakın arkadaşlar. Şimdi neler neler var. Bakın kapatacağım. Buraya. Hmm, bakın arkadaşlar. Burada da bizim bir kere fotomuz var. Bakın. Burada böyle. Evet. Ee, burada da tuz makinamız. Evet. Böyle tanıtacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Burada da kahvaltımız falan var. Bunu öğretmen verdi burada bakın. Bunu öğretmen verdi. Dışına çıktı. Bunu da öğretmen verdi arkadaşlar. Burada da bir şey. Bunu aydık biz. Ee, burada ip var. Bir şey atılabiliyor. Sucuk. Bak böyle. Evet, burada çok güzel bir bakın. Hamburger ekmeğimiz var. Köftemiz var. Ondan sonra humusumuz var. Domatesimiz var. Aa, hamburgerin alt ekmeğimiz var. Pastamız falan var. Bunlar böyle çıkabilir. Bakın arkadaşlar, bunun sonra şöyle bakın. Bu da böyle aynı şekilde. Diğerleri de var. Diğerleri de. Bakın arkadaşlar, diğerleri birisi şuraya saklanmış. Evet, şimdi bütün şeyleri yaptık mı? Evet, bir dakika şunu açsın. Evet, şimdi bitti galiba. Evet. Bu pastamız da buraya bakın. Keseceğim. Bakın arkadaşlar böyle. Diğer bir dakika şunu yapayım. Bunlar da aynı şekilde. Bir tane kaydı. Bir tane kaydı. Bu da böyle. Evet, şimdi bunun kıyar. Evet. Şimdi evet, yemek yerimiz de böyleydi. Burada da benim e, doktor sesim var. Bakın. İçinde böyle. Bak. İşte böyle.
Ben Evet arkadaşlar. Burada da böyle um, mum boyalarımız var. Burada da defterimiz var. Buraya kitaplarımız falan. Burada da bakın şimdi arkadaşlar. Burada böyle. Evet. Buradan böyle şekil yapabilirsiniz, yıldız yapabilirsiniz. Hmm, şekeri de var. Ondan sonra beyaz rengi, yeşil rengi halinden var. Bakın arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Evet böyle böyle. Bakın arkadaşlar. Buraya diye. Bakın arkadaşlar burada da benim Bakın arkadaşlar e, ekmek yağı da buraya dökülüyor. Fırlıyor yani demek. Buraya. Evet arkadaşlar burada da buraya sucuk yeri var. Evet. Misker. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, böyle tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.